Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte C S bir nokta altı nasıl indirilir onu, onu göstereceğim. Ee, öbürkü videonun linkini bırakmayı unutmuşum arkadaşlar. Öbürkü videoda. Ee, nasıl bir cümle olduysa artık. Neyse. C S bir nokta altı yazıp tıklıyoruz. Ben zaten size direkt şey yapacağım. Ee, linkini bırakacağım. Şöyle. Şu direkt çıkmadı. Böyle gibi çıktı. Direkt zaten buranın linkini bırakacağım arkadaşlar. Aşağı doğru ineceksiniz. Gördüğünüz gibi otuz gibi altmış dört beş her türlü çalışır. Geri sistem düşük. beş yüz M Hz. Ekran kartı zaten on altı megabayt, yani çok düşük ekran kartı. Çok kolay bir şekilde, e, oynayabilirsiniz. Buraya tıklıyoruz. Arkadaşlar bu arada şunu söylemeyi unuttum. Buradaki şeyi kopyalıyoruz. Mesela bölümüne girelim. Ee, ondan sonra şuradan bölüme tıklıyoruz veya direkt buraya tıklıyoruz. Fark etmez. Ben buraya tıklıyorum. Ondan sonra burayı kapatabilirsiniz de karar sizin. Ondan sonra yine de indir diyoruz. Zaten iki yüz yetmiş üç megabayt bir şey iniyor. Ondan sonra ben buradan indirenleri açıyorum işte kaç megabayt hızlı indirildiğini görmek için. İsterseniz burayı da kapatabilirsiniz. Ben kaç megabayt olduğunu, böyle yüklü miktarlı oyunlara kaç megabayt olduğunu görmek için. Mesela geçenki videoda G T A'nın kaç megabayt, işte kaç gigabayt olduğunu görmek için. Tabi burada gösterimde genelde şu oluyor. Orada megabaytını gösterdiğinde genelde çok düşük hızlı indiriyor. Gördüğünüz gibi göstermiyor. Bunu da kapatalım. Hı. Gördüğünüz gibi hızlı bir şekilde beş nokta dört, beş nokta sekiz hatta altı megabaytı bir hiç bulmadı. Yani önceden dedim ay artık üç, üç megabaytı bulmaya başlamış sistem dedim. Şu an beş megabayt. Yani beş nokta sekizi bile gördü. Birazdan zaten yüklenmiş olacak. iki yüz yetmiş sekiz miydi? Öyle bir şeydi. iki yüz yetmiş üç. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bazen unutuyorum. Onu yapmak için işte iki yüz yetmiş üç megabayt. Kaç olmuş? iki dakika falan devam ona. iki dakikaymış. Ben oyun yüklendikten, arkadaşlar oyun yüklendikten sonra, e, size kanalla ilgili bir şey göstereyim. Video biraz uzun olsun. Kanalla ilgili şeyler. Heh, şurada C S yazıyor. Buraya tıklıyoruz arkadaşlar. Bunu zaten parola girince gördüğünüz gibi buraya yapıştır. Tamam. Nasıl? Bir dakika. Tamam, bunu kopyala. Yapıştır. Hı. Tamam, bir de kendimiz yazalım arkadaşlar. Arada böyle olabiliyor. H T T P S iki nokta slash slash saklam indir nokta net slash slash Şu şu bir bu altı bu indir. Bu belirtme para doğru değil. Nasıl değil ya? Hadi lan. Şöyle kopyaladık. Yapıştırdık. Tamam. Hı. Şimdi oldu arkadaşlar. Neyse, en azından video biraz uzun oldu değil mi? Evet. Buraya tıklıyoruz arkadaşlar. Zaten sadece bu geliyor. Buraya tıklıyoruz. Gelerek oraya tıklama, siz şuraya tıklayabilirsiniz. Dizine çıkart, yani dosyadan çıkart tıklayıp da yapabilirsiniz. Ee, video böyle altı dakika uzatma uzatmayı düşünüyorum. Gördüğünüz gibi kurulma bölümü geldi. Şöyle kapatalım. İleri diyoruz. İleri, ileri. Masaüstü simgesini oluşturuyorum. Bunu siz şey yapmayabilirsiniz. Yani yapmayabilirsiniz. Ben tamam diyorum. Kurun diyorum. Zaten oyun böyle kendinden kuruluyor. Oyun kurulana kadar ben size birkaç bir şey söyleyeyim. Zaten dakikamız bol. beş dakikamız var. Şimdi şurayı kapatalım. Arka planla ilgili arkadaşlar. Arka planımla ilgili bir şeyler konuşacağım. Yok lan. Şurayı kapattım. Arka plan, arka planımla ilgili size bir şeyler konuşacağım arkadaşlar. Arka planıma bir şey bulun demiştim. Siz yani bir link veya bir şey söylememişsiniz. Arkadaşlar arka planımın geleceği, yani arka planım kaç x ile kaç x arası. Şurada ekran çözünürlüğü yazıyor zaten. Oraya tıklayıp göstereceğim size şimdi. Ekran çözünürlüğü bin dört yüz kırk x dokuz yüz. Zaten önerilen bu. En yükseği de bu zaten. Önerilen de bu. Ee, şu bir falan diyor zaten, onlar yatay, iki yatay döndürmüş falan var. Onları ben onları hiç karıştırmayayım. Bilgisayar kafayı yer. Kafayı yer değil de ben şey yapamam şimdi. İşte onunla ilgili bulanık, bunun gibi bulanık olmayan bir resim arıyorum arkadaşlar. Sizlerden gelen, yani ben de araştırıyorum, bakıyorum ama olmuyor. Ee, ve üye olduğum grubun kanalını ve bizim kanalımızda üye olduğum grubun kanalına büyük bir gelişmeyi ve kendi kanalımla ilgili olan bir gelişmeyi göstereceğim. Yani on iki bayağı otuz bayağı büyük bir gelişme kendi için. Bizimki de yani az bir aboneye göre iyi bir şey izlenim. Yani iyi diyebilirim. Kaç dakikamız var? Güzel güzel, daha dört dakikamız var. Hemen hızlı hızlı yap yapacağım ki video uzamasın. Yani çok uzun oldu mu zaten yedi dakika oldu mu hız, hızlanmaya mecbur kalıyorum. Çünkü yedi dakika oluyor. Uzun.
Hadi sen de olacaksan ol ya. Bir bitti mi bunu bekleyeceğiz. Şimdi ilk önce kendi kanalımızla başlayalım. Her zaman gibi herkes kendi kanalını şey yapmasını ister. Ee, tanıtmak ister zaten direkt her yerde. Ve kanalımızın bölümüne gelelim. yedi dakika olmak üzere hemen hızlıca konuşayım. Arkadaşlar dün altı abonemiz vardı. Bugün iki abone arttık. sekiz abone olduk. Tamam, güzel. Ee, tamam bitti diyoruz. Zaten yazımı çalıştırırsın. Şuraya kapatalım. Bitirdik. Tamam. Zaten bu şey oldu. Buraya geldi. Buraya ben oyunlar menüsünü atayım şöyle. Tamam. Ee, iki abone arttı arkadaşlar kanalımız. Ee, şu bir, bir gün boyunca iki abone arttı. Güzel bir gelişim yani. Abone abone sayımıza göre iki abone güzel bir gelişim. Ee, videolarımız yani şu ilk videom olmasa da kaliteli bir videomuz var. Yani iki, dört, beş tane fazla videom var. O, o hariç beş videom var. Onu videoda saymıyorum. Çünkü çok kötü. beş tane kaliteli videomuz var. Şu bayağı kalitesiz, o yüzden saymıyorum arkadaşlar. Ya bunun ilk attığım, bir hafta önce attığım video iki. Ondan sonra dört. Kanal logosu ve ismi değiştirmeden ise bir görüntülemesi var. G T A Vice City bunu zaten pek şey yapamazsınız. Göremezsiniz. O yüzden iki görüntülü olması şey normal. Ama G T A'da herkes yapıyor yapıyor, siz indiremiyorsunuz. O yüzden aşağı doğru iniyorsunuz. Bu dört görüntüleme olabilir. Şunun bir görüntülü olmasını anlayamadım. Logosunu da ismini değiştirme var ya, logosunu bilmiyorum. Değiştirme var mı? Neyse, hızlı olalım. Şimdi ise üye olduğum grubun kanalına gidelim. HatensA grubu. Gördüğünüz gibi HatensA Mesfirfiyant Mesfiriyant. Bu grubun başkanı bu arkadaş. Ee, çocuk üç gün önce bakayım. Evet, üç gün önce yüz abone olduk diyor. Ama üç gün sonra bakıyoruz çocuk yüz otuz üç abone. Yani üç günde otuz üç abone almış. Ya biz bir günde iki abone alıyoruz. Çocuk üç günde otuz üç abone almış. Bizden de oraya destek giderse, oradan da bize destek gelirse çok sevinirim. Şimdi video bitti. Evet, sekiz elli beş olmuş. Hemen şu oyun bölümünü göstereyim. Oyun bölümünü hemen hızlıca göstereyim. Çünkü şu videoyu bitireyim. Oyunlara zaten girmişiz. Gördüğünüz gibi Counter Strike diye girdi. Öyle yazdığına bakmayın. bir nokta altı o. Ee, videom bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.